Merhaba, ben Serda Büyükkoyuncu. Sanat, tarih, sanat tarihi, seyahat ve turizm yazarıyım. Bugün neredeyiz? Karaköy'deyiz. Yüzyıllardır liman olmuş Karaköy. Bütün uygarlıklara, sadece burada yaşayanların değil, buradan gelip geçenlerin de kültürlerini harmanlamış. İspanyol Engizisyon'dan kaçan Yahudilere ev sahipliği yapmış. 19. yüzyıl sonlarından itibaren Osmanlı'nın finans merkezi olmuş. Kapılarını 1917 Bolşevik devriminden kaçan Beyaz Ruslara da açmış. Günümüz insanı buradakilerin ihtişamı, detaylarda gizli hikayeleri fark eder mi ben bilemem ama Karaköy bakarken görmesini bilen göz için muhteşem hazineler sunuyor. Galata Köprüsü'nün devamındaki Karaköy 19. yüzyılda burada yaşamış olan Karaim Yahudilerinden almış adını. Şöyle bir etrafa bakın. Eğer hani biri sakin sakin dolaşıyorsa çok büyük bir ihtimalle o turisttir, biliyor musunuz? Çünkü biz hep bir yerlere gitmek için kullanıyoruz burayı. Oysa ki eğer o koşturma sırasında kafanızı şöyle bir yukarılara kaldırırsanız ne kadar harika bir yerde olduğunuzu anlayacaksınız. İşte ben bugün size o harika Karaköy'ü anlatacağım. Necati Bey Caddesi ile Rıhtım arasında çok sayıda böyle unutulmuş kilise var. Karaköy'den Galata'ya uzanan bankalar, yani Voyvoda Caddesi ki neden isim Bankalar Caddesi olmuş anlatacağım. O caddenin iki tarafını süsleyen muhteşem yapılar var. 19. yüzyıldan falan kalmış ve o çağa açılan bir kapı gibi insanlara bir sürü izlenim veriyor. Neyse, hadi gelin başlayalım. Nereden? Meydandan. Evet, geldik Karaköy Palas'a. Karaköy Meydanı'ndaki şu trafik kaosunun içinde bile güzelliğini nasıl da fark ettiriyor değil mi? 1920'de İtalyan mimar Giulio Mongeri tarafından yapılmış. Bizans ve Neo-Bizans üslupları karıştırarak inşa edilmiş. Günümüzde ne peki bu bina? Yapı Kredi Bankası. Bakın şu tam karşıdaki Voyvoda Caddesi'nin ana meydanla kavuştuğu köşeyi görüyor musunuz? İşte o bina, o süslü bina Norşter Han. 1889 yılında inşa edilmiş han. Sivri kemerleri, bezemeli pencerelerine bir bakın şöyle. İşte bu gördüğünüz Neogotik'ten Rönesans'a geçiş döneminin mimari özelliklerini yansıtan bir bina.
Liman bölgesindeyiz şimdi. Gelin Karaköy iskelesine doğru ilerleyelim. Şu köşede gördüğünüz neoklasik üslubun kullanıldığı bina 1912 yılında yapılmış. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Viyana Bankası'ymış. Binanın Haliç'e bakan yüzündeki iki heykel için diyorlar ki erkek olan sanayi, kadın olansa ticareti temsil ediyor. Ama bir de başkaları da diyor ki erkek Hiramus'ta, kadınsa Tevrat'ta geçen dul kadın olduğunu sürüyorlar. Binanın arkasında görülen Karaköy Camii Art Nouveau üslubunda Raimondo Aronco tarafından yapılmış. Adnan Menderes dönemindeki yol çalışmaları sırasında sökülüp adalardan birinde yeniden monte edilmek üzere bir gemiye yüklemişler bütün parçaları. Ama gemi maalesef batmış. Eğer buraya gelir şöyle keyifle bir deniz kıyısı yürüyüşü yaparsanız dünyanın en güzel manzaralarından birini görürsünüz. Sarayburnu, Topkapı Sarayı ve Sepetçiler Kasrı. 2008 yılında Karaköy İskelesi kuvvetli bir fırtınadan sonra batmıştı. Onun yerine de sonra yeni bir iskele kurulmuştu. O da bu. İskelenin karşısındaki bakın şu Uğurlu Han. Hemen yanındaki sağlık merkezinin binası gibi. O da birinci ulusal mimarlık akımının bence en güzel örneklerinden bir tanesi. Limanın sonunda yer alan ve akımın üçüncü örneği olan binayı da restore etmişler. Böylece takım tamamlanmış. Deniz Yolları binası Türkiye Denizcilik İşletmeleri Şirketi'nin merkeziymiş. 1912 ile 1914 yılları arasında inşa etmişler binayı. Galataport projesiyle restore edildi ve şimdi o ünlü Peninsula zincirinin bir oteli oldu. Bankalar Caddesi yani Voyvoda Caddesi. Voyvoda Caddesi 19. yüzyıla ait muhteşem binaların yer aldığı bir cadde. Bu yapıların birçoğunu sigorta şirketleri ve bankalar kendilerine genel merkez yapmışlar. O yüzden de adı Bankalar Caddesi kalmış. Caddeye ulaşmak için önce doğrudan Galata Kulesi'ne çıkan yüksek kaldırımın köşesinde yer alan Minerva Han'ı bulun. Zaten hanın mavi seramik yüzeyi ve o Romalılarda bilgelik tanrıçası olan Minerva'nın büstü dikkatinizi çekecek. Balkonun yanında hani şu meyve taşıyan tombul çocuk heykellerini, o zengin kabartmaları ve diğer süslemeleri de göreceksiniz. İşte han 1911-1913 yıllarında Mimar Basil Korumenos tarafından yapılmış. Caddenin iki tarafına dizilmiş muhteşem binalar var. Mesela bakın şu Alexander Volery tarafından 1902 yılında yapılan Hezaren Han.
Kendisi 1909 senesinde Giulio Mongeri tarafından tasarlanan Assicurazioni Generali Han'la Pera Palace Oteli'nde inşa eden adam. Volari 1890 ile 92 yılları arasında Osmanlı Bankası ve Merkez Bankası'na ev sahipliği yapan muhteşem bir bina daha tasarlamış. 1892 yılında girmiş hizmete bu binada. Banka Osmani Şahane'nin merkezi olmakla kalmamış bina, bankanın o hani yeniden yapılandığı dönemler vardır ya ve piyasaya açılma süreçleri, işte o dönemlerin de simgesi haline gelmiş Banka Osmaniye Şahin'in merkezi. Binanın bir tarafında bankacılık tarihini inceleyebilirsiniz. Diğer tarafta ise geçici sergileri görmeye gidebilirsiniz. Cadde başkent Ankara'ya taşınınca iyice durgunlaşmış meydan. Bakın şu Bankalar Caddesi'nin ortasında Galata Kulesi'nin en sonunda bir merdivenler var ya, işte onlar Kamondo merdivenleri. Galata Kulesi'ne gitmek isteyenlere kestirme bir yol sağlıyor. Merdivenler adını bankerlik yapan Kamondo ailesinden almış. 1880'lerde yapılmış ama kime yaptırdığını günümüzde hiç kimse bilmiyor. Bakın Bankalar Caddesi'nin kuzeyindeyiz. Pera'ya doğrudan çıkan ikinci bir cadde daha var. Ama çok daha dik bir yol o merdivenlerden. Yüksek kaldırım dedikleri bu cadde 118 tane basamağı varmış. Bugün Galip Dede Caddesi'nin olduğu yere bağlanmak için kullanılıyor daha çok. Ama tünel yapılmış, bu caddeden gelip geçen de azalmış. Ama bence siz buradan gelip geçin çünkü muhteşem binalar var içeride. Karaim Yahudileri, Yahudiliği seçmiş tek Türk Kağanlığı. Türklerin Oğuz boyundan gelen Hazarların kurduğu devlet. Türkiye Cumhurbaşkanlığı forsundaki 7 yıldızla temsil ediliyor Karaimler. Bizans'a Rus baskısından kaçıp 8. yüzyılda gelmiş Karaimler. Gelenleri Fatih Sultan Mehmet Karaköy civarında yerleştirtmiş. İstanbul'un imarında önemli roller üstlenmiş Karaimler. Daha sonra da Hasköy'e yerleşmişler. Karaköy'ü detaylı gezdik, pek çok şey de öğrendik. Devamını izlemek isterseniz nereyi? Mesela Karaköy'deki tarihi ibadethaneleri. O zaman da ikinci videomuzu bekleyin.